Baba biz ormanları besliyoruz.
Uy. Oh my God.
Taşırdı Cemre ya.
Taşırdım, taşırdım. Oy oy. Aa, burada taşlar varmış.
Onu yapmıyorum ya. Aa, bunda 3 tane var. Ama birisinde su var.
Evet, buna dökelim.
Ben buna döktüm. Ama bunda var su. Buna da dökeyim.
Baba burada da çeşme varmış.
Yine de biz onunla yapmayalım.
Suyunuz bitsin ondan sonra.
Sonra baba bak kargaya. Karga git. Görüşürüz. Karga. Oradakine ben de. Aa, burada taş varmış.
Burada da su varmış.
Ben de buraya dökeyim. Burada su varmış. Ben de evin yerine dökmeyeceğim.
Ben buraya döktüm.
Ben de oraya dökeyim. Baba ben burayı döküyorum. Baba. Baba ben hangi şişeyi dökeceğim biliyor musun?
Hangisi?
Şuna.
Dök bakayım.
Baba benimki bitti.
Oy. Oy.
Çeşmeden doldurup gelsene babiş. Benimki bitti.
Oy.
Babişko bir çeşmeden doldurup gelir misin?
Baba.
Benimki bitti.
Tamam. Gel Cemre, evin suyunu dolduralım.
Oh my God.
Arkadaşlar bu arada biz de mezarda ormanları besliyoruz.
Evet, ormanları besliyorum.
Dua ettiniz mi?
Tabii ki de.
Arkadaşları da bekliyor.
Bir daha dua edin bak.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Çeşmeleri. Bay bay arkadaşlar. Gidiyoruz. Bay bay.
Dur Cemre bunu kullanma. Ben çünkü bir şey hatırladım. Benim üstümü ıslatmıştım.
Şey getir içine. Oğlum korkma ya.
Baba işte, baba burada çeşme var.
Biraz bakalım.
Bak burada kabak var baba iş. Baba şurada kabak var.
Kapak. Kapak gerek yok Cemre.
Kapatacağım. <laughs>
Tamam onu koy kenara. Eyüp.
Oh, üstümü ıslattım.
Cemre'ninkini getir.
Bir şey olmaz, benim üstüm de ıslandı.
Az. Tamam az bir şey olur. Bir şey olmaz.
Benim de üstüm ıslandı.
Getir Cemre sen.
Ne olacak? Dede ağırmış.
Sıra benim.
Ah, bırakacağım galiba.
Yere bırak yere.
Selam arabacı. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Tamam tamam baba tamam.
Tamam kapat.
Dur dur çekme, üstüne geliyor.
Oy oy. Oh my god.
Tamam hadi gel.
Oy.
Dur yardım edeyim canım. Eyüp.
Baba baksana. Dur.
Eyüp. Sen getirebiliyor musun?
Selam arabacı.
Getirebiliyorum. Baba Cemre'nin matarası nerede?
Arabacı kim ya? Ne manzarası bu?
Su matarası var ya.
Cebimde cebimde. Gelin.
Baba. Baba.
Oo Eyüp burada değişik bir şey varmış.
Çamaşır.
Çamaşır.
Hadi şunlara da dök Eyüp.
Aslında bunun içine doldurabiliriz.
Baba ben dökeyim bir tane.
Sen de dök hadi.
He.
Dur baba gel bak. Ben de buldum.
Oy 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 oy. Ay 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 ay.
Dur Cemre şunlar. Şunlara dök.
Ay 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 ay.
Şuraya döksene Cemre. Dök onu şöyle. Üstüne gelmesin.
Oy.
Baba ben birisini doldurdum. Anam bismillahirrahmanirrahim. Kendi gölgemden korktum bir. <laughs>
Ne yaptın ne yaptın?
Ben başka gölgeye gideceğim.
Niye?
İşte burasına dökebiliriz. Hadi. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar.
Dur Cemre.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Gelin bak.
Gelin bakalım arkadaşlar. Buraya da dökebiliriz. Dökelim. Hadi bakalım dökelim.
Dur bakayım. Üstüne gelmesin Cemre yavaş.
Döküyor.
Aa, baba bak karınca mesela su içmeye gelmiş.
Evet.
Bakayım hani.
Burada. Bak gördün mü karınca susamış demek ki.
Evet.
Suyun kokusunu alıp gelmiş.
Aa, bir tane daha karınca var.
Eyüp ver bana taşıyayım istersen.
Yok ben
Gelin bakalım. Biraz da şu Eyüp biraz da ağaçlara dökün oğlum.
Tamam.
Cemre o ağaca dök.
Cemre kaldır kendinkini.
Şu ağaca dök Cemre.
Hangisini?
Onların hepsine dök.
Ya.
<laughs>
Dökeceğim bir şey.
Dur.
Baba bunu da ağacın yanına bırakalım da bu da ağaca dönüşsün. Bir dahakine sefere gelince bunu da sularız. Hatta baba
O ağaca dök oğlum.
kozallığa da su dökek de o da büyüsün. Baba ben kozalığa su dökeceğim büyüsün diye.
Tamam dök.
Baba ben de şuna dökeceğim.
Dök ona. Küçük olana da dök Cemre.
Buna mı dökeyim?
Hı hı.
Tamam. Küçük olanı.
Eyüp şu iki ağaca da dök. Ne oldu?
Üstü ıslandı.
Var.
Ne var?
Örümcek var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, gel.
Git oradan o zaman.
Düşeceğim baba.
Hani örümcek kızım?
Bak.
Ya yok bir şey.
Düşeceğim baba.
Gel. Gel. Bak. Örümcek değil, ağaç o ağaç. Hazır mısın? Dur. Eyüp şunlara döktün mü sen?
He döktüm onu.
Şu ağaca dökmemişsin oğlum.
Buna dökmedim.
Dök onu.
Oh my God.
Buna döktüm, buna dökmedim.
Ona dök. Dök ona.
Baba. Baba.
Bitti mi suyun senin? Gel.
Birazcık kaldı.
Gel.
Ama da Cemre korkak çıktı be.
Cemre.
Baba suyun az kaldı. Su dolduracağım.
Baba dökemedim, dur.
Bakalım bakalım nasıl dökeceksin onu. Oğlum alttan tutacaksın. Alttan tutacaksın. Heh.
Altı kirli.
Kirli olsun oğlum, eli yıkarız elimizi. Bir şey olmaz. Dök dök dök, bayağı dök. Döksene oğlum.
Dur dökeceğim.
Oğlum ağaçları sulaman gerekecek. Heh, tamam gel. Şuna da dök ya. Bak bu da biraz.
Baba bana su doldur.
Bu da. Cemre tamam artık gezeceğiz Cemre.
Susamış.
Su doldur.
Baba dur, topraklar da susamıştır. Topraklar da susamıştır toprak.
Baba. Baba ben böyle istemiyorum.
Şu ağaca dökeyim.
Bak böyle.
Nereden çıkacağım ki?
Ben kötü.
Çık oğlum, komando gibi çık aynı.
Oğlum kafama battı.
Çık, asker gibi çık oğlum aynı.
Baba ben poşetini çıkarttım.
Dur baba sen bunu burada tut, ben çıkayım oraya.
Baba ben poşetini çıkarttım.
Çıktığım zaman ben.
Tamam.
Baba ben kendim kimi çıkarttım bak.
Oğlum adımı at. Tut elini yere tut. Yerden tut. Yavaş yavaş artık askeri eğitim yapacağız oğlum. Sürüneceksin yerlerde.
Baba doğu okudu.
Dök dök.
Baba doğu okudu.
Evet. Gel.
Dua değil ezan oku be. Baba dur şunu tut.
Ezan okudu baba.
Atlayacağım aşağı. Bırak.
Tamam mı?
Baba. Ama benim suyum bitti.
Cemre artık suyu dökmeyelim yeter. Başka zaman dökeriz.
Dökelim baba. Bütün
Ben başkasını dökeceğim.
Baba ben birazcık mezarlara dök.
Tamam dökün hadi.
Gel şöyle. Sen birisini dök, sen de birisini. Lan benden niye tuttun? Bak. Sonra in merdiven gidelim.
Tahtaya basmayın, çivi olabilir.
Cemre tahtaya bakma. Şu Cemre.
Dökün hadi.
Baba burada dikkatli olmalıyız çünkü burada fişkiye var.
Hadi dökün.
Cemre sen de diğer taraftakine dök. Şu tahtayı götüreyim de. Gel. Gel elimi tut. Gel. Gel. Oy. Oy. Oh my God. Şimdi
Baba.
diğer eline ver. Onu babaya ver.
Tamam Eyüp, gel başkasına dökelim.
Oy. Allah bismillah.
Baba küvet gibi bir şey göründü.
Evet.
O çürümüş küvet. Aziz Allah.
Şu ağaçlara dökün. Tam geri kalan ağaçlara dökün.
Baba gel. Baba en güzel bir şey buldum. Ben de bunu dökeceğim.
Dök Eyüp Cemre onu.
İkimiz de.
Tamam. Şişeleri şuraya kenara koyun. İnsanlar gelsin sonra başkası döksün, tamam mı? O kenara koyun. Başka zaman geldiğimiz zaman alırız. Şu kenara koyayım. Bir daha geldiğimiz zaman o şişeyi alırız.